Arkadaşlar herkese hayırlı işler. B sistem işletim sistemine yüklenen arkadaşlar. Üçüncü yazılım bu. Bu B sistem arkadaşlar yeni altmış dört gigabayt K anahtarı ile birlikte gönderiliyor. dört tane yazılım var arkadaşlar bunda. Ee, üçüncü yazılım bu. Bunun içinde bir tane flash tool hediye. İlk beş sistemden sonra olmayacak flash tool. Panel yazılımları hediye arkadaşlar. İlk beş takımdan sonra flash tool'la panel yazılımları olmayacak. Şimdi bu arızayı beraber yapacağız arkadaşlar. Arızaya soktuk. Arızalı bir tane boot yükledik buna. Şimdi bunların alttan arkadaşlar. Yani bunlarda e, H D M I yok. Altında lehim yeri var. Bunlarda V G A yoksa arkadaşlar altta. Şimdi enerjiyi çıkartıyoruz. Buradan çıkartacağız arkadaşlar. Çıkarttık enerjimizi. Özel bir cihaz arkadaşlar. İlk önce bunlarda arkadaşlar enerjiyi takacağız. Yani standby konumundayken durdurabiliyoruz bunları. Şimdi standby konumunda durmasını bekliyoruz. Standby konumunda durdu. Durduktan sonra arkadaşlar burada konsola basıyoruz bir kere. Şimdi bastığımız zaman arkadaşlar işlemci de durduracak. Bakın durdurdu. Logo da kaldı arkadaşlar. Şu anda başarı dedi. Recovery Mode düğmesine basıyoruz bir kere. Şu anda Recovery Mode açıyor. Bu dört tane yazılım arkadaşlar. Güzel yani. Daha profesyonelini istiyorsanız otuz beş lira arkadaşlar. A sistem almak isteyen A sistem alır. B sistem almak isteyen B sistem alır. Durumu nasılsa arkadaşlar ona göre her bütçeye göre bizde sistem var. on beş lira, yirmi beş lira, otuz beş lira. Şimdi bu sistem yirmi beş lira. Daha önceki videoda çektiğimiz C sistem arkadaşlar on beşti. Bu da yirmi beş lira bütçeye göre sistemimiz var arkadaşlar. Hem manuel arkadaşlar, istediğiniz gibi bilgisayarlarda kullanabiliyorsunuz. Tek bilgisayara bağımlı olmadan işi profesyonel bir şekilde çözüyorsunuz. Arkadaşlar bize çok sordular yani hani bu kendi bilgisayarımızda olmuyor mu? Böyle bir sistem yaptık arkadaşlar. Yenilenmiş bilgisayarda alan müşterimiz çok oldu ama bazılarının dükkanında arkadaşlar üç dört tane bilgisayar var. Yani bilgisayarlarda taşımak istemiyor bile yani hani.
Laptopunda istediği evinde de kullanabiliyor. Dükkandaki öbür alt, yani üç katlı yeri var vatandaşın. Üst katta da kullanıyor. Orta katta da kullanıyor. En alt katta da kullanıyor arkadaşlar. Benim böyle tanıdığım ustalar var. Üç katlı yerleri var arkadaşlar, büyük. İstediği gibi kullanabilir arkadaşlar. İsterse laptopu, laptopta arabaların bazen şeyleri var arkadaşlar. Double tape'leri var Android. Onları işlem yapmak için laptop. Bu sistemde arkadaşlar, bak arıza yaptık. B sistem, bunda dört tane yazılım var. Bu yirmi beş bin lira. Hani bunun ikilisi vardı arkadaşlar, iki yazılım olan. O da biliyorsunuz on beş liraydı. Bu birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü yazılımlar arkadaşlar bunda olacak. Ama ilk beş flash satıldıktan sonra flashlı olmayacak. Panel yazılımları olmayacak arkadaşlar. Atmel işlemcileri programlamak için yazılım olmayacak. dört tane yazılım olacak. İlk beş tanesinde arkadaşlar bunlar hediye. Alan her zaman kazanır. Üçüncü yazılımda arızayı yaptık arkadaşlar. Kendine yatırım yapan kazanır. Biz her zaman söylüyorum arkadaşlar. Biz flash gönderiyoruz. Flash'ın içinde işletim sistemi var. Kendi işletim sistemini kullanıyoruz. Bilgisayarın işletim sistemi olmasına gerek yok. K anahtarıyla birlikte gönderiliyor. Bunun arkadaşlar T T L çeviriciler altı yüz liramın ikisi. En fazla altı yüz liradır. İkisini siz alıyorsunuz. Bunun bir de kabloları var. Her zaman tablet versiyonunda da kullanılıyor. Bunun kabloların şemasını veriyorsunuz. Ya kendiniz yapacaksınız ya da arkadaşlar bin dokuz yüz lira mı iki bin lira civarında kablolarını alıyorsunuz. İstersen tablet versiyonu al. İstersen A sistem al. İstersen B sistem al. İstersen C sistem. Kablosunu da siz alıyorsunuz arkadaşlar. A sistemde de B sistemde de C sistemde de bu aparatları siz alıyorsunuz. Sadece tablet versiyonunda yazılım olduğu için Bluetooth'u biz gönderiyoruz arkadaşlar. Üçüncü yazılım da bu arkadaşlar. Herkese hayırlı işler. Almak isteyen arkadaşlar yirmi beş bin lira. Bizde fiyatlar sabit. Hani pazarlık yapan ustalar çıkıyor. Bir de kargoyu ödeyin siz işte, yani o kadar para veriyoruz alıyoruz diyorlar. Kargoyu biz hiçbir zaman ödemedik arkadaşlar. Kargoyu sorun yapıyorsanız basit bir şey. Yani ödeyeceğiniz yüz altmış lira en fazla. Yani basit bir şey. Kargoyu basit. Yani kafanıza takıyorsanız almayın arkadaşlar. Bu sistem herkes kargosunu ödüyor, alıyor yani. Herkese hayırlı işler.